Unutma, ellerini Rabbine açabiliyorsan bil ki O Azze ve Celle seni dinliyor. Gönül kime söz vermişse aşk onda muhteşemdir. Şems-i Tebrizi. Bir Müslümanın benim yolum doğru yoldur demesi ruhsatlıdır, izin vardır. Benim yolum en doğru yol demesi tehlikelidir. Benim yolum tek doğru yol demesi felakettir. Ey nefsim, aklını başına topla, yaratılışındaki hikmeti düşün, haddini bil. Ömür ve hayatını sana saadeti, ebediyeyi temin edecek şeylerle geçir. Fazla gülmeyi terk edene heybet verilir. Fazla konuşmayı terk edene hikmet verilir. Fazla yemeği terk edene ibadetin lezzeti verilir. Mizahı terk edene zerafet verilir. Dünya sevgisini terk edene ahiret sevgisi verilir. Başkalarının kusurlarıyla uğraşmayı terk edene kendi kusurlarını ıslah etme imkanı verilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ya Rabbi, günümüzü aydınlık, amellerimizi baki eyle. Bizleri razı olduğun kullardan eyle. Amin, amin, amin. Pazartesiyi sev, çünkü Allah'ın amelleri kabul ettiği gündür. Şimdi oku, kabirde okuyamazsın.